Ahlatcı Yatırım Menkul Değerler'den günaydın. Mart ayının son işlem haftasındayız. Hafta sonu yerel seçimler yapılacak. Geçtiğimiz hafta genel anlamda hisse senedi piyasasında yükseliş vardı. Merkez Bankası toplantısının etkisini de gördük diyebiliriz. Cuma günü kapanışa doğru kar realizasyonları ile dokuz bin yüz on bir seviyesinde yatay negatif bir kapanış gerçekleşti. Bu hafta kar realizasyonlarının devam ettiği dalgalı piyasa işlemleri görebiliriz. BIST yüz endeksinde dokuz bin seviyesi üzerinde kalıcılık yükseliş beklentisini desteklerken dokuz bin altında ise satışların kar realizasyonlarının derinleşip derinleşmediğini takip edeceğiz. Geçen hafta Merkez Bankası kararı sonrası turizm endeksinde düşüş görmüştük. Cuma günü ise yabancı turist girişi istatistiksel olarak yüzde yirmi iki artış olarak açıklandı ve turizm endeksinde bir toparlanma geldi. Bugün yurt içinde veri akışı zayıf görünüyor. Artık piyasalar hem vade sonuna sayılı gün kalmış olmasına hem de yerel seçimlere odaklanmış durumda. Yurt dışında A B D konut satışlarını takip ediyor olacağız. Enflasyondan çıkmakta olan A B D ekonomisi hala teknolojinin en ileri noktasında yer alıyor. Dünyanın önde gelen petrol ve gaz üreticisi olarak da düşük maliyetli enerjiden faydalanma imkanı var. iki bin yirmi üçte yüzde iki buçuk kadar bir büyüme gösterdi. Cuma günü New York borsası karışık seyirle kapandı. Dow Jones endeksinde ve S and P beş yüz endeksinde düşüş, Nasdaq'ta ise yükseliş gördük. Avrupa borsalarında da yine karışık görünümlü bir kapanış vardı. Fiyat ekranına baktığımızda dolar endeksi yüz dört seviyesinin üzerinde, ons altın iki bin yüz altmış altı dolar, gram altın iki bin iki yüz yirmi altı Türk lirası ve dolar kuru ise otuz bir lira doksan altı kuruştan işlem görüyor. Kazançlı bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.